Piggy Face. Zeynep.
Ay.
Eray çıkma oraya.
Tavşan.
Çocuklar. Bu ne ya? Her yere oyuncak atmışlar. Her yere oyuncak. Çocuklar. Bakın size ne getirdim. Ozmo tüp çikolata. Aren bu seninki. Eray bu da seninki. Ortalığı ne kadar çok dağıtmışsınız çocuklar ya. Şuraların haline bakın.
Hem de nasıl? Ben topluyorum.
Zeynep sen mi topluyorsun halacığım? Her yer mahvolmuş ya. Bak buralara bile oyuncak atmışsınız çocuklar. Her yeri dağıtmışsınız. Çok fazla dağıtmışsınız. Zeynep yardım edeyim mi sana?
Benim çikolatam bitti.
Şu sepete dolduralım mı oyuncakları? Çocuklar üstünüze sürmeyin. Aa Aren üstüne sürme tamam mı? Güzel güzel üstünüze sürme lan.
Benimki bitti.
Tamam onu mu dolduralım? Hadi dolduralım bakalım.
Şunu da ol, şunları sadece.
Tamam onları dolduralım ilk önce. Çocuklar Piggy Face gelmiş.
Oy, o ne ya?
Zeynep şuna bakın.
Ya.
Piggy Face. <gasps> Zeynep.
Ay.
Eray çıkma oraya. Gelin. Çocuklar şu tarafa gidelim. Çocuklar saklanın çabuk. Hemen hemen hemen. Eray çabuk ol çabuk. Çocuklar sakın çıkmayın dışarı, ben bakacağım şimdi. Durun çocuklar. Hey, orada. Camın orada. Zeynep ne yapacağız? Zeynep ne yapacağız biz? Bize bakıyor. Durun çocuklar ben de geliyorum, saklanalım. Ben de geldim. Hiç kıpırdamayın tamam mı? Şuradan hiç hareket etmeyeceğiz çocuklar. Hiç ses yapmayın. Sessizce bekleyelim.